Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, sizlerle ilk defa kendi e, kafamda tasarladığım bir şey yapacağım. Eşimin olmayan gömleğiyle e, oğluma tulum dikeceğim. Yani bunun kalıbını internetten daha önce görüp de dikmiş olduğum e, pijama takımlarından yola çıkaraktan e, çıkartıp dikeceğim. Ve ilk defa dikeceğim. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. İlk önce gömleği ikiye katladım. Şu şekilde sırt kısmını kullanacağım. Ve şimdi e, gömleğimizin kumaşını kesiyoruz. Şimdi gömleğimizin sırt kumaşından şu şekilde e, tulumumuzun arka yerini çıkardık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bundan birazcık daha e, kol ve boyun kısmını içeride yaparaktan tulumumuzun ön kumaşını çıkartacağız. Arkadaşlar kumaşımın ön yüzünü kestim. Dikmeden önce size son kez zaten e, kalıpları çıkarttıktan sonra göstereceğim. Şimdi ön taraf yaka, ön yakayı boğazda sıfır olmaması için buradan yaklaşık şu şekilde düz kesip daha sonra yaklaşık bir santim içeri girerekten şöyle buraya sıfırlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tulumumun kollarını, e, ön arka kumaşlarını bu şekilde ben teyelledim. Teyelleme esnasında video çekemedim. E, bu şekilde teyelledim. Fazlalıklar oldu. Onları kenarlarından kestim. Şimdi yakasını e, ribanadan yapacağım. Yine daha önce bir eteğimin belinde olan ribanayı kullanacağım yakasına. Normalde pijama yakalarını yaparken, pijama üstlerini yaparken önce omuzları dikeriz. Ama bunda omuz olmadığı için ben kendi fikrim olarak ilk önce kolun şu gördüğünüz kısımlarını birleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim makinem düz dikiş makinesi olduğu için ben hem düz dikiş geçtim hem de şu şekilde zigzag geçtim kenarlarından. Evet, sadece şu kısımları, ön ve arka dikişleri kollardan bu şekilde sabitledim. Şimdi burasına elbise, eteğimden olan ribanayı dikeceğim arkadaşlar. Yakayı oluşturacağım. Daha sonra zaten tulumumuzu tamamlayacağız. Arkadaşlar ribanamı diktim. İlk önce ribanayı tersten şu şekilde içe dikiş yaptım. Daha sonra yine önden bu şekilde görünmesi açısından tersten ilk önce düz, daha sonra zigzag dikişle ribanamı biraz gerdirerekten, çünkü azıcık yetmiyordu. Biraz gerdirerekten bu şekilde yakama diktim. En zor işlem yakaydı. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ilk önce buraya dikiyorum. Omuz olmadığı için. Daha sonra ribanayı diktim. Şimdi geri kalan bölge olan koltuk altı, yan ve iç dikişleri dikeceğiz arkadaşlar.